Evet arkadaşlar, BMW X1 yeni kasa araçlarımızda yağ seviyesini ölçmeyle alakalı bir video çekeyim dedim. Aracımızı şöyle çalıştırıyoruz. Yolda yağ seviyesi ile alakalı sıkıntı uyarısı vermiş. Zaten menüde şurada görürsünüz. Menüye girdiğiniz zaman şurada araç durumu der. Araç durumu, motor yağ seviyesi kontrol diyor. Yağ seviyesi ölçümü. Araç düzde olacak, parkta olacak, çalışacak. Bu tip şeyler yazıyor zaten burada. Aracı start stop'tan buradan başlatıyor, çalıştırıyorsunuz. Araç parkta olacak, el freni çekik olacak. Parkta veya N'de olacak. Araç çalışır vaziyette. Ekran ölçümü başlat diyorsunuz. Burada aynı laptop gibi veya bilgisayar gibi ölçüyor. BMW X1 tanıdığımızın aracı yeni kasa, yağ çubuğu falan aramışlar, bulamamışlar. Bunlarda yağ çubuğu olmuyor. Direkt buradan beynin ölçmesini, sensörden ölçmesini bekleyeceğiz. Şurada bakın böyle bir uyarı vermiş yolda. 15.000 bakımı gelmiş tabi yoldayken. Onlar da daha önceki araçları sıkıntı yaşadığı için yağdan dolayı BMW sordular böyle böyle diye. Dedim bir ölçelim bakalım. Araçlar da güzel araçlar. Ama yağ çubuğu eskisi gibi yağ çubuğu yok maalesef bunlarda. Bu şekilde araç durumundan yağ seviyesini, lastik basıncını, ıvır zıvır bu tip şeyleri buralardan ölçebiliyorsunuz. %95 dedi. Bakalım ne çıkaracak, ben de merak ediyorum. Evet. Minimumdan maksimuma yakın. Çok fazla bir eksiltme bir şey gözükmüyor. Ama tabii 15.000 bakımı geldiği için araç uyarı vermiş yolda. Servise gidin, yağ kontrol edin falan diye. Telaşlanmışlar. Telaşlanacak bir şey yok. Yağımız var. Tabii en kısa zamanda servise gitmeleri gerekiyor. Garanti dışı kalmaması için. O da ayrı bir mevzu. 15.321 kilometre olmuş. Dönüşte bir an önce servise uğramaları lazım. Bugünlük de bu kadar. Herkese selamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.